Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Redmi Watch beş Active saat kutu açılımı yapacağız. Daha önceden de bu saati kullanıyorduk. Küçük oğlumun e, kullandığı bir saatti. Çok beğendiğimiz için büyük oğlum Süleyman'a da aynı saatten aldık. E, piyasadaki diğer saatlere nazaran e, artı yönleri var. E, on sekiz güne kadar batarya ömrü gidebiliyor ama bu aktif kullanımda bir hafta kadar sürüyor. Çünkü küçük oğlum oynaşıyor, seviyor onunla oynamayı. Menüler arasına geçiyor. Benim telefona bağlıyoruz. Onunla bir şeyler yapmayı seviyor. Ee, onun dışında diğer saatlere eksi artı diyebileceğimiz bir yön de şu. E, bunun e, L C D e, ekranı var. Diğer saatlerde ise AMOLED ekran var. L C D ekran diğer AMOLED ekranlara göre yüzde yirmi yüzde otuz oranında bu saat özelinde e, biraz daha parlaklığı kısık oluyor. Ama yeterli bir parlaklık sunuyor. E, kullanıyoruz. E, kesinlikle hani e, gün ışığında falan e, karanlık görünmeme gibi bir durum oluşmuyor. E, o yönden de bir eksisi olduğunu düşünmüyorum. E, bu saatin yine diğer saatlerden artı olarak e, bir artı yönü de benim gördüğüm e, telefonla bağlantılı olarak görüşme sağlayabiliyorsunuz. E, buradan konuşmanızı e, yapabiliyorsunuz. Çift mikrofonlu bir alıcı var. Dışarıya verdiği hoparlör sesi de oldukça başarılı, gayet yüksek. Başka bir videoda da bu özellikleri size göstereceğim. Bu videoda sadece kutu açılımını size göstereyim. Açalım kutuyu birlikte.
Nasıl edeyim mi?
Yok, gerek yok, şuradan açarız. Bu arada bu saati yaklaşık dört beş ay önce bin yüz T L'ye almıştım. Şu anda bin üç yüz T L civarına çıkmış. Ee, artık dolar kur farkı mı diyelim. Fiyatı biraz pahalanmış ama çok tutulduğunu düşünüyorum. Bu dediğim gibi bu fiyat aralığında e, en iyi saatlerden birisi. Kutudan bu şekilde saat çıkıyor. Onun dışında bir de burada, evet, şu bölümde şarj için U S B bir tarafı, diğer tarafı da saatin alt tarafından mıknatıslı bir e, şarj kablosu çıkıyor. Herhangi bir adaptörle bunu kullanabilirsiniz telefonları şarj ettiğiniz. E, bu saatin bir handikap diyebileceğimiz yönü de e, biraz ekranı büyük ama bu hem handikap hem avantaj olabilir. Şimdi benim gibi bir birey üzerinde saat, mesela ben bir seksen iki boylarındayım. E, yapı olarak şöyle göstereyim. Bakın benim üzerimde saat çok şık duruyor. Yani hiçbir şekilde büyük durmuyor. Tabii bu on yaş ve altındaki çocuklarda biraz daha kaba duruyor. Şöyle göster babacığım sen de. Şöyle bakın. Biraz daha kaba duruyor ama işte on beş yaş üzeri çocuklar ve yetişkinlerde, bizim gibi biraz daha yapılı insanlarda tamamen normal bir görüntü oluyor. Çok da şık duruyor. Çok kaba mı? Şöyle yandan bakabilirsiniz. E, kolda kaba görünmüyor.
E, bazı insanlar kaba olarak zaten sever. E, benim için de hoş bir görüntüsü var. Ben saat kullanmayı çok sevmiyorum. Benim Samsung Watch ikim var, klasik, ama çok sıcak olduğu için Antalya'da da malum sıcaklar çok fazla. Çok sevmiyorum açıkçası ama bir saat alacak olsam görüşme özelliği de olması açısından, şarjının uzun gitmesi açısından bu saati tercih ederdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda telefonun, pardon saatin ekran parlaklığını da size göstereceğim. Hatta şu an açılırsa onu da bir görmüş olalım. Evet, şu an açılıyor. Evet, bu şekilde ekran parlaklığını. Bu, bu, bu arada kurulumda e, dili seçiyorsunuz. Hemen akabinde e, bir barkod geliyor. Yani kare kod geliyor. Bu kare kodu okutup uygulamayı telefona indirip kolay bir şekilde kurulumunu sağlayabilirsiniz. Bu videodan bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.